Merhaba sevgili çocuklar. Bugünkü dersimizde rasyonel sayılarla toplama işleminin özelliklerini göreceğiz. Önce değişme özelliğinden başlayalım. Rasyonel sayılarla toplama işleminde toplama işleminin değişme özelliği vardır. Toplanan sayıların yeri değişse de işlemin sonucu değişmez. Örneğin bir ile ikiyi toplarken veya iki ile biri topladığımızda sonuç ne oluyordu? Sonuç değişmiyordu. Bu rasyonel sayılarda da bu durum aynı. Örneğin burada eksi üç bölü dört ile beş bölü iki toplanmış. Burada beş bölü iki ile eksi üç bölü dört toplanmış. Yani sayıların sadece yerleri değişmiş. Bakalım sonuç aynı oluyor mu? Paydaları eşitlemek için ne yapıyorduk? Toplama işleminde paydaları eşitliyorduk. iki ile burayı genişlettik. Eksi üç bölü dört artı iki kere beş on bölü dört oldu. Eşittir iki kere beş on bölü dört artı eksi üç bölü dört. Eksi üç artı on artı yedi yapar. yedi bölü dört eşittir on eksi üç yedi yapar. yedi bölü dört. O halde ne diyoruz? Toplama işleminde toplanan sayıların değişse de sonucu değişmiyor. Bunu gördük. Birleşme özelliği, ikiden fazla rasyonel sayıyı toplarken önce hangi iki rasyonel sayının toplandığı sonucu değiştirmez. Bakalım burada üç tam bir bölü iki var. Burada da dokuz bölü dört ve eksi iki bölü üç. Burada iki ile üçüncü sayıyı topladık. Burada bir ile ikinci sayıyı topladık. Ama yine de sonucun değişmeyeceğini görelim. Toplama işlemlerini yapalım. üç tam bir bölü iki artı, burada ne yapacağız? Payda eşitleyelim. Burayı üç ile burayı dört ile eşitleyelim. dokuz kere üç yirmi yedi bölü on iki artı eksi sekiz bölü on iki, bu köşeli parantezdeydi. Eşittir. Burada da burayı iki ile genişletelim. üç tam iki bölü dört artı dokuz bölü dört artı eksi iki bölü üç. Ne yaptık? Burada iki ile üçüncü sayıyı topladık. Burada da bir ile ikiyi topladık. Bakalım sonuç nasıl olacak? üç tam bir bölü iki. Buraları toplarsak yirmi yediden sekizi çıkardık. Artı on dokuz bölü on iki oldu. Eşittir. Ee, şimdi burada üç tamı yazıyorduk. dokuz, iki daha on bir bölü dört artı eksi iki bölü üç. Burada yine paydaları eşitleyelim. Burayı altı ile eşitliyoruz. üç tam altı bölü on iki oldu. Artı on dokuz bölü on iki eşittir. Burayı aynen Ha, yazmıyoruz çünkü burada toplama işlemi var. Hemen payda eşitleyeceğiz. üç ve dört ile paydaları on ikide eşitleyebiliriz. üç tam otuz üç bölü üç kere dört on iki artı eksi iki kere dört sekiz bölü on iki. Burası ne yapar? üç tam on dokuz, altı daha üç tam yirmi beş bölü on iki yapar. Burası da şu eksimiz görünsün şöyle. üç tam otuz üçten sekize çıkardık. yirmi beş bölü on iki. Burada da eşitlik olduğunu gördük. Demek ki toplama işleminde birleşme özelliği de vardır rasyonel sayılarda. Etkisiz birim eleman, rasyonel sayılarla toplama işleminin etkisiz elemanı sıfırdır. Yani, e, rasyonel sayılarda da sıfırla bir sayıyı topladığımızda sonuç yine o sayının kendisi olur. Sıfır hiçbir şekilde toplamı değiştirmiyor. dört bölü dokuzda sıfırı toplarsak yine sonuç sayının kendisi olan dört bölü dokuz olur. Eksi iki üç bölü eksi iki bölü üç ile sıfırı topladığımızda yine sonuç eksi iki bölü üç olur. sıfır ile üç bölü onu topladığımızda üç bölü on olur. iki tam üç bölü beş ile sıfırı topladığımızda iki tam üç bölü beş oldu. Burada sıfırın etkisiz yani birim eleman olduğunu görüyoruz. Ters eleman bir rasyonel sayı ile o sayının toplama işlemine göre tersi toplandığında toplama işleminin birim elemanı yani sıfır elde edilir. Mesela iki ile eksi ikiyi toplarsak ne olur? sıfır olur. beş ile eksi beşi toplarsak sıfır olur. bir bölü iki ile eksi bir bölü ikiyi toplarsak sıfır olur. Şimdi burada da bakalım. iki bölü üç ile artı eksi iki bölü üçü topladık. ikiden iki çıktı, sıfır bölü üçten burası sıfır olur. Eksi yedi bölü dokuz ile yedi bölü dokuzu topladık. Sonuç sıfır oldu. Yani, e, bu da ters eleman özelliğini görmüş olduk. Da örneklerimize bakalım. Aşağıdaki rasyonel sayıların toplama işlemine göre terslerini bulalım. üç bölü dördün toplama işlemine göre tersi, yani ters işaretli, zıt, zıt işaretlisi olacak. Artı ise eksilisi, eksili ise artılısı olacak. üç bölü dördün eksilisi eksi üç bölü dört toplama işlemine göre tersi olur. Eksi üç bölü yedinin de toplama işlemine göre to-, tersi üç bölü yedi. Eksi iki bölü iki tam dört bölü on beşin iki tam dört bölü on beş olur. Eksi bir bölü yedinin toplama işlemine göre tersi artı bir bölü yedidir. sıfır tam yüzde yirmi üçün toplama işlemine göre tersi eksi sıfır tam yüzde yirmi üçtür. Bu yirmi üç bölü yüz olarak düşünürsek bu da eksi yirmi üç bölü yüz olur. Evet, burada da aynı sayı verilmiş. Eksi yirmi üç bölü yüz aynı şekilde yazabiliriz. Buradaki örneğimizde işleminin sonucunu bulalım diyor.
Şimdi önce eksi iki bölü üçü yazalım. Bu sayımızı ne yapalım? Bileşik kesre çevirelim. bir ile on ikiyi çarpıyoruz. on iki. yediye topluyoruz. on dokuz bölü on iki artı eksi dört bölü üç artı eksi on dokuz bölü on iki. Şimdi bu işleme bakalım. Artı on dokuz bölü on iki eksi on dokuz bölü on iki. Bunlar neydi? Birbirinin tersi olduğu için toplamı sıfır olur. Birbirini götürdü. Hangi sayılarımız kaldı? Eksi iki bölü üç artı eksi dört bölü üç kaldı. Bunlar da paydalarımız eşit. Eksi iki, eksi dört daha eksi altı eder. Paydamız üç. Eksi altıyı da üçe bölersek sonucumuz eksi iki bulunmuş olur. Burada da bazı işlemler verilmiş. Burada üçgen, kare, yıldız ve şu yuvarlak yerine gelmesi gereken sayıları yazalım. Üçgen yerine kaç gelmesi lazım? Şimdi buradaki eşitliğe bakalım. üç bölü beş eşitliğin bu tarafında var. Burada da var. Burada eksi iki bölü dokuz var. O zaman üçgen yerine ne gelecek? Eksi iki bölü dokuz gelecek. Şu şuna eşit olacak. Diğer işlemimize bakalım. Eksi üç bölü dört, beş bölü dokuz bir de sayı. Burada beş bölü dokuz var. Yani şu sayımız şuna eşit. O zaman yıldızımız kaç olacak? Eksi, şöyle gösterelim. Yıldızımız eksi üç bölü dört olacak. Ee, eksi üç bölü dört, beş bölü dokuz var. O zaman şu yeşil karemiz de üç bölü on olacak. Bunları da bulduk. Şimdi geldi e, buraya ters eleman özelliğinden. Eksi beş bölü sekizi ne ile toplayalım ki sıfır olsun? Toplama işlemine göre tersiyle toplarsak sıfır olurdu. Yani artı beş bölü sekiz olacak. Şimdi e, bu işaretler yerine gelmesi gereken sayıları bulduk. Burada verilen işlemleri yapalım. Üçgenimiz eksi iki bölü dokuzdu. Artı şu yeşil kare üç bölü on. Burada ne yapalım? Paydaları eşitleyelim. on ile dokuz ile. Eksi yirmi bölü doksan artı dokuz kere üç yirmi yedi bölü doksan. yirmi yediden yirmiyi çıkardık. yedi bölü doksan oldu. Diğer işlemimize bakalım. Bunda da yıldızımız eksi üç bölü dörttü. Aradaki işarete dikkat edelim. Aradaki işaretimiz eksi. Kırmızı yuvarlak işaretin sayısı beş bölü sekizdi. Burada burayı sadece iki ile genişletirsek paydaları eşitlemiş oluruz.
Eksi iki kere üç altı bölü iki kere dört sekiz. Eksi beş bölü sekiz. Paydalarımız eşitlendi. Eksi altı, eksi beş daha eksi on bir bölü sekiz olur. İsterseniz bunu bileşik kesre de çevirebiliriz. Eksi bir tam şöyle yapabiliriz. bir kere sekiz sekiz. Kaç daha eklersek on bir olur? üç daha eklersek on bir olur. Eksi bir tam üç bölü sekiz olarak da yazabiliriz. Bugünkü dersimiz bitti. Hepinize iyi çalışmalar.